Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hazal. <laughs> Bugün sizlerle beraber... Ay saçım biraz niye böyle oldu anlayamadım. Herhalde kalkülsüzden dolayı. Bugün yeni aldığım eşyalara bakacağız. Bir tane kalem aldım. Şöyle resim kalemi. İçine uç takmıştım. Şu şekilde. Ondan sonra pembiş pembiş resim defteri. Kaç sayfa olduğu yazmıyor ama. Şöyle. Parfümümüz var. Üçümüz. Arkadaşlar şuna bakın. Kokusunu anladım biraz. Şimdi birazcık kolumu sıkacağım. Kokusu gerçekten güzelmiş. Kokusunu cidden beğendim ama ağzıma gitti biraz. Kokulayıp geliyorum. Normalde ben böyle ters şeyleri sevmem ama sizin için deniyorum. Buna puanım 10. Şurada da şey varmış. Şunu sevdim. Ay bunu. Şunu. Top yazıyor. Biraz kolumu yaktı bu ya. Neyse. Şimdi buna geçelim. Burada Mystic Purple yazıyor. Hemen size de göstereyim. Şu şekilde. Aynı Demet ablamın kedisi Mystic gibi. Seçeneklerden yine şu üstteki toptan istiyorum. Açalım. Wow, çok güzel paketlemişler ama kutunun içi neden böyle olduğunu anlayamadım. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Minicik resmen. Kapağı da şöyle dönergeçli arkadaşlar bakın. Dikdörtgen gibi. Çilek gibi kokuyor. Burada da Mystic Purple yazıyor. Şimdi sıkalım. O kadar güzel ki kokusu. Yani yemin ediyorum siz de koklayın şöyle. Gerçekten güzel kokuyor. Arkadaşlar gerçekten güzel bir şeymiş. Çok sevdim bunu. Diğeri de şeymiş. Admiral Wood. Sonuç bu şekilde görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.